Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sadık. Yaklaşık 2 yıldır aktif şekilde Albion oynuyorum. Yeni yeni de Twitch yayınlarına başladım. Bu Twitch yayınlarında bize gelen, ya daha doğrusu bana gelen en çok soru bu oyunda ne yapılır? Yeni indirdim. Hiçbir sik anlamadım. Amına sokayım böyle oyunu. Nasıl bir şey lan falan gibi <laughs> yorumlar çok fazla olduğundan ve Türkçe kaynak, Türkçe rehber niteliğinde kaynaklar çok çok az olduğu için böyle bir rehber serisi yapmaya karar verdim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar ona daha adapte olması, ne yapacağını bilmesi, kendilerine bir amaç edinmesi için oyunun triklerini, yapılması gerekenleri burada elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi oyuna başladık. Oyuna başladığınızda bildiğiniz üzere şu tutorial görevlerini yapıyorsunuz. Basit olarak oyun mekaniği, işte craft mekaniği, nereden ne alınır, ne satılır bilmem ne, onları size zaten oyun gösteriyor. Biz Martlock merkezli bir guildiz. Arch olarak geçiyor. Bizim guildimize de katılmak isterseniz ya da oyun hakkında hani beraber oynayalım derseniz ben aşağı Discord linkini bırakacağım. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Oraya katılabilirsiniz. Oyun hakkında hem bilgi hem de oyun içi content, yani beraber bir etkinlik yapabilmek adına, yalnız kalmamak adına katılabilirsiniz. Bu arada bu server'ın en güzel, ya bu oyunun en güzel şeylerinden biri her gün oyuna update, ya update değil de refresh geliyor. Oyundaki bug'lar, hatalar vesaire bu şekilde sıfırlanıyor. Yaklaşık işte saat kaç şu an? Saat 12:40, 20 dakikada aynen. Saat 1'de, Türkiye saatiyle 1'de genelde res geliyor oyuna. 10 dakika 5 dakika kısalıyor, eksiliyor. Neyse, dağıtmayacağım. Şimdi oyuna başladık. Şuraya geldik. Köyde bir ton adamla beraber ne yapacağımızı bilmiyoruz. Olay çok basit. Bu oyunda ilk amacınız arkadaşlar premium almak. Premium nedir? Premium oyunda size hem her gün learning point veren, işte focus point veren, işte kestiğiniz her türlü şeyden %50 daha fazla fame bonus kazandıran ya da işte bir dungeon'a girdiğiniz lootların hani daha böyle güzel olmasını sağlayan vesaire vesaire biliyorsunuz. Çoğu oyunda ilk oyun başlangıcında bu premium paralı satılır. Burada da paralı ama burada para vermek zorunda değilsin. Premium parasını kasabilirsin. Mesela işte Silk Road'da, Knight'ta, şurada burada falan her zaman ilerleyebilmek, kolay ilerleyebilmek için buna işte 200-300 liralar vesaire veriyorlar. Ama burada olay öyle değil. Şurada premium statusa baktığınızda benim mesela 29 günüm varmış. Bir aylık premium almak için 8,5 milyon aşağı yukarı 8,5 milyon kasmanız yetiyor. Şimdi bu 8,5 milyon nasıl kasılır?
İlk başlangıç böyle olsun istedim. Hani hem kolay adapte olabilmek hem de para kasabilmek için. 8,5 milyon nasıl kasarsınız gençler? Ben oyuna ilk başladığım zaman Gather'la kastım 8,5 milyonu. Bu Gather yani toplayıcılık tam olarak nedir? Şurada maplerde gördüğünüz burada 3 yazıyor, 4 yazıyor. İşte 3, 2, 1, 4. Burada başladığınızda oyun size ekipmanlar verecek. İşte orak verecek, çekiç verecek ya da siz üretmiş olacaksınız zaten. İşte maden için ne onun adı? Kazma, Stone Hammer. Adı aklıma gelmedi. Çekiç amına. Ha. <laughs> Onları verecek size. Siz bunlarla ufak ufak Gather'a çıkabilirsiniz. Bu Gather olayı nasıl oluyor? Bu Gather olayı M'ye bastığınızda arkadaşlar, şuraya tıkladığınızda bakın şurada işte odun, taş ve maden varmış burada. T2 ile yani 2. seviye ve 3. seviye odun, 2. seviye, 3. seviye taş, 2. seviye, 3. seviye maden var. Bunları burada bulabilirsin diyor. Bunları topladım. İlk başta atla ya da eşekle oynayacağınız için toplamak biraz zor olacak. Çünkü çok fazla yer almayacak. Biraz alıp satıp, biraz alıp satıp kendinize bir ox almanız gerekiyor. Ox da bütün bu arada arkadaşlar B'ye basıp bütün bineklere çok kolay ulaşabilirsiniz. Şurası sizde de var. Yukarı tıkladınız. Toplamda 9K fame kastığınızda, yani mob kestiniz, işte gather yaptınız. Toplam 9K fame kastığınızda bunları kullanabilir hale geliyorsunuz arkadaşlar. At, ox, işte çanta, cape ve demolition hammer. Demolition hammer falan bir işinize yaramaz. Çantayla cape işinize yarar. Çantayla pardon, ox işinize yarar. Bu ox'u da direkt gidip satın alabilirsiniz. Yani Journeyman Transport Ox yazdığınızda markete de hemen size göstereyim. Her şehirde bu marketplace'lerden var. Hatta hemen, gerçi siz kendiniz gidersiniz ya. Aynen. Oraya gitmeye gerek yok. Her şehirde bu marketplace'lerden var. Direkt buraya girdiğinizde, oradaki satıcıya tıkladığınızda oraya tek yazmanız gereken ilk başta bu. Journeyman Transport Ox. Bunu 8-9K olması gerekiyor. Daha ucuz da olabilir. Bir tık daha pahalı da olabilir. Zaten siz gather yaptığınızda o malzemeleri sattığınızda bu paralara çok çok kolay erişebileceksiniz. Hani o konuda ya nasıl kasarım falan. Hani bir saatte T2, T3 toplasan daha fazla bile kasarsın bence. Ox'unu aldın. Şuradan o işte şeyden marketten Ox'unu aldın. Ox'unu giydin. Sağ tıkladığınızda giyer. A'ya bastığınızda da biner. Zaten bunu bilirsiniz.
Bu Ox'u aldıktan sonra daha fazla toplayıcılık yapabilme şansı sunuyor bu size. Daha hızlı toplayıp, daha fazla hızlı değil de daha fazla. Çünkü toplam kapasiteniz şuraya açtığınızda max load'ınız çok çok daha artacaktır. Siz dolduruyorsunuz, geri getiriyorsun, satıyorsun. Dolduruyorsun, geri getiriyorsun, satıyorsun. Böyle böyle para kasıyorsun. Buna alternatif olarak bir yol daha önerebilirim size. Bu yol nedir? Bu yol şu abi. Şimdi bu Albion dünyasında 1, 2, 3, 4, 5 tane şehir var. Bir de Caerleon var. Caerleon da şehir ama Caerleon'la sizin şu ara çok bir işiniz yok. Black Market olayını vesairesini de anlatacağım ama ilk başlayanlar genelde zarar ediyor onda. <laughs> Zarar etmemeniz için ilerleyen, yani bir sonraki videoda Black Market'e de ayrı bir video olarak yapabilirim. Bunu da çünkü çok uzun tutmamak istiyorum. İşte ben dediğim gibi Martlock şehrindeyim. Şimdi her şehrin bir bayrağı var arkadaşlar. Bu bayrağın artı size getirileri oluyor. Her şehrin bayrağı dediğim gibi mesela Martlock şehrinin bayrağı burada. N'ye bastığınızda Faction Enlistment diye geçiyor bu. Yani bayrakçı diyorum ben buna. Mesela başka bir şehre bakalım. Thetford. Thetford'da da bakın burada. İşte Fort Sterling'de yine aynı şekilde. Yani her şehrin içerisine girdiğinizde şu bayrağı görürsünüz. O şehrin renginde. Şimdi bu ne işe yarar? Buradan faction'ımızı aldık diyelim. Bakın şuraya bir şey geldi. Bayrak geldi. Şimdi bunun en güzel yanı, siz bu bayrağı aldıktan sonra gather yapıyorsunuz, toplayıcılık yapıyorsunuz, işte mob kesiyorsunuz, dungeon girdiniz, dungeon'da işte mobları öldürüyorsunuz vesaire. Bunları öldürürken size hem fame geliyor hem de faction point, yani faction puanı geliyor. Faction puanı nedir? Shift F'ye bastığınızda burada benim şehirlerle ilgili kastığım puanlar, faction puanlarım görünüyor. Mesela buradan bir çıkalım. Siz gittiniz, kastınız, ettiniz bir ton işte. Ben de mesela şu an alamayacağım maalesef de, gerçi yok, küçüğünü alırım. Bunları biriktirdiniz. Bir yandan gather yaptım. Köpek gibi doldurdun üstünü. Onları satacağım, para kasacağım. Artı bir de faction puanı kastım. Bu kastığınız faction puanlarını şuradaki heybetli dayıya geliyorsunuz. İkinci seçenek. Burada 3000 faction karşılığı, 3000 faction puan karşılığı sana taş kalbi veriyor. Bu her map'in, yani her daha doğrusu şehrin kendi kalpleri var. Bu kalpler de craft olarak daha işte farklı itemlerde kullanıldığı için, craft edilebildiği için herkes bunlara ihtiyacı var. Yani çok çok seri satılır bunlar.
Mesela ben şu an 3K olmadığı için sen Martlock Crest alacağım. Kaç tane alabiliyorum? 7 tane alabiliyorum. Neydi? 2K Faction Point'im vardı. Şurada. Martlock için. Ben bu crestleri aldım. Kapattım. Şimdi markete geçiyorum. Şeyimize bir binelim. Ne oluyor amına koyayım? Markete geldik. Sen de bu faction'ını kastın. 3K, 5K, 10K neyse. Oradan gittin. Bence bütün fiyatlarına da bir bak bu arada. Hani ne kadar ediyor. Ona göre daha mantıklı. Ben de şu an olmadığı için ben mecbur bunu aldım göstermek için. Bu oyunda arkadaşlar market sistemi ne Silk Road ne o işte Knight ne Metin hepsinden farklı. Orada mesela pazar kuruyorsun. Akşama kadar bilgisayarın açık kalıyor. Burada öyle bir şey yok. Burada Auction House sistemi var. Sen mesela Sell'e geldik. Burada zaten eğer buradan efektif bir şey, yani özel bir şey seçmediysen direkt inventory'in çıkıyor. Hepsini sıfırlarsan şöyle sıfırlıyorsunuz hepsini de. Zınk Martlock Crest. Şimdi burada sell var, sell order var, buy var, buy order var. Sell ne? Sell arkadaşlar bu ürünün toptancıları var. Diyor ki kardeşim diyor ben diyor bunun toptancısıyım. Normali diyor şu an diyor bunun fiyatının ederi satılan fiyatı 8443. Ben diyor 7K'dan alıyorum bunu diyor. İstersen diyor tiko para anında ben sana veririm diyor. 47K kazanırsın diyor. İstersen kardeşim diyor sell order'a koy 57K 10K oynuyor. Mesela benim için şu an Tiko 10K çünkü çok bir şey değil. Ver geç diyorum. Sell'e bastığımda o adama satılıyor. Ama siz yeni başladığınızda eğer aradaki fark 50K, 60K, 70K'lara geliyorsa bence sell order'a koyun. Çünkü sell order çok uzun tutmaz. Oyun çok aktif mesela şu an şurada 306 kişi var arkadaşlar. 306 online player var. Satıldığını nasıl anlarsınız? Sell order koydunuz. Şurada her satıldığında size mesela bildirim geliyor. Mesela benim en son iki tane Heretic Cake koymuşum. Muhtemelen bu da Dungeon'dan falan düşmüştür. Mesela Eric Hall diye bir adam almış. Martlock Market'ten almış. Buradan almış. 440K'dan koymuşum. 13.200 vergi almış. 426K 800 bana silver gelmiş. Otomatik zınk hesaba geliyor. Bu şekilde alım satım yaparak para kazanıp premium kasabilirsiniz. Şimdi toplamaya başladınız. Skill sistemini bahsedeyim şimdi. Bu oyunda level atlayan tek şey arkadaşlar. Burada oynadığınız silahın, mesela buradan Broadsword'la başladın sen. Broadsword'la devam ettin. Kesmeye devam ettiğinde işte bu Broadsword'lar açıldı. Burada oynadığınız silahın level'ı atlıyor.
Sword Fighter'ı tık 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 atlamaya başladı. Nedir abi? Bak T5 oldu. T6 oldu. Level 30 yaptım. Ben de mesela bu Sword Fighter level 100. Ve işin en güzel tarafı mesela bir Broadsword'la oynadın ya. Onu level 10 yaptın diyelim. Level 10 yaptıktan sonra bunları da oynayabiliyorsun. Ama bunları oynamaya başlayabiliyorsun. Satın alıp. Bunların her birinin Q'ları aynı. W'ları silahların aynı. E'leri yani ulti denebilir. MOBA tabanlı da bir oyun diyebiliriz buna. O yüzden çok zorlanmazsın. Basic'tir. Mekaniği de basic'tir. Sadece karşındakinin ne olduğunu tanıman lazım. İşte hangi boss'un hangi vuruşları yaptığını bilmen lazım. O kadar. Oyuna başladın dediğim gibi bunu kastın. Sonra sen dedin ki ben bunu oynamak istemiyorum. Çünkü bu oyunda en güzel şey istediğini istediğin zaman oynayabilirsin. Sıkıldın ya da başka bir adam gördün. Adam baltayla oynuyor. Ben balta oynamak istiyorum. Balta benim gözüme daha hoş geldi diyorsun. Hoşdur diyorsun. Hoşdur dediğinde burada bak T3 Battle Axe var abi. T3 Battle Axe'i açman için ne yapman lazım? Buraya gelmen lazım. Çünkü bu bunun kolu. Burada baltayı alıyorsun. Baltayla burayı açıyorsun. Pardon balta demişim. Burada Broadsword'u alıyorsun. Broadsword'la burayı açıyorsun. Açılıyor zaten. 5K fame çok çok hızlı olan bir şey. Hatta belki tutorial bitmeden bile bunu açmış olabilirsiniz. Burada balta var abi. Gidiyorsun marketten. Şuradan. Geliyorsun. Search kısmına Journeyman çıkmadı. X yazsak. Şurayı da T3 ayarlasak. Item kısmına da bir kere daha basarsanız şeyi değişir. Bu mesela bu balta şey baltası. Odun kesmek için olan. Buradan bunu alıyorsun. Take item diyorsun. İn şuradan baltayı gösterelim. Eline baltayı aldın. Gördün mü? Şu an elimde. Buradan skill'lerini ayarlıyorsun. Burada mesela ne diyor? İşte Deadly Chop. Bu da hızlanma amaçlı. Bu da daha çok DPS amaçlı. Bu tekli, bu çiftli DPS. Buradan da senin oynama tarzına göre pasifini seçiyorsun. Sonra bir baltan oluyor. Bu baltayla ne kadar mob kesersen bu baltanın şeyi speyi o kadar artmaya başlıyor. Artırıyorsun. Mesela level 1 yaptığında bunu Axe Fighter'ın level 1 yaptığında T4'leri giyebiliyorsun. İşte level 10 yaptığında T5'leri giyebiliyorsun. Level 30 yaptığında T6'ları giyebiliyorsun. Bu arada yani market gördüğünüz gibi öyle fahiş fiyatlar yok. Yani biraz para kasıp çok çok rahat alabileceğiniz itemler bunlar. O yüzden hani craftlamaya en azından şu raddede craftlamaya çok girmeyin derim.
Meslek olarak da ya ben ne oynarım, en çok para bana ne kazandırır? Öyle bir şey yok gençler. Burada her meslek size para kazandırır. Sadece verebileceğim önerim şu. Her şehrin bir getiri bonusu var. Mesela Martlock şehrinin Heights. Sen mesela dericisin. Gittin deri topladın. 1000 tane, 2000 tane deri topladın. Sonra bunları işlemeye karar verdin. Tutorial'da zaten işleyeceksiniz ama burada mesela şöyle işleme yerleri var. Burada 1000 tane deri topladın ham. Bunu işte işlenmiş deriye çevirmek istiyorsun. %40 bonusu var. %40 bonus nedir? 1000 tane de 400 tane. Sonra o 400'ün 400'ü. Sonra o 400'ün %40'ı. O %40'ının %40'ı. Bu şekilde katlıyorsunuz arkadaşlar parayı. Katladıktan sonra da satıyorsunuz. Auction House'a koyuyorsun. Markete zıng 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 gidiyor. Mesela Martlock'ta deri. Peki burada mesela Bridgeforge'da ne var? Taş. İşte Lymhurst'te nedir? Lymhurst'te fiber, yün, pamuk gibi gibi. Meslek seçimlerinizde buna dikkat edebilirsiniz. Dediğim gibi biz Martlock'ta oynuyoruz. Hani burada dericilik yapabilirsiniz. Ya da eğer bizim guildimize katılmak isterseniz bizim guildimizin genelde hep etrafında taş, ağaç, özellikle ağaç. Çünkü ağaç yapan da çok fazla insan yok. Aradan sıyrılabilirsiniz. Daha sonrasında bunlarla craft da yapabilirsiniz ama o craft'ı daha sonrasında yapacağım. Hani şimdilik başlangıç için dediğim gibi önce premium kasmak için para kasacağız. Para kasarken işte kendimize fame de kasacağız. Fame kastıktan sonra yeni silahları açabileceğiz. Bu zaten sizi bir süre oyalayacaktır. Premium aldıktan sonra ne yapacağımıza ya da diğer para kasma yöntemlerine dediğim gibi bir sonraki videoda geçeriz. Böyle videoların devamının gelmesi için arkadaşlar like atabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da dediğim gibi Discord ve Twitch kanalımı takip edip katılıp her akşam yayındayız. Oradan sorularınızı iletebilirsiniz. Dediğim gibi Albion nedir, nasıl oynanır hepsini teker teker çekeceğim. O konuda kafanızda soru işareti olmasın. Şimdilik böyle oldu. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin abi.